Merhabalar, bugün sizlere acil yayınlarından çok çok güzel olduğunu düşündüğüm bir olasılık sorusu çözeceğim. Öncelikle soruyla bir kendiniz uğraşın, videoyu durdurun. Daha sonra beraber farklı çözüm yolları varsa da tartışalım, yorumlar bölümüne yaza-, yazabilirsiniz. Ben başlıyorum soruyu. Bir okuyalım önce. Triminos oyunu yanda verilen üçgen şeklindeki parçalardan oluşur. Üçgenlerin üzerinde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş rakamları kullanılmakta olup bu rakamlar A, C, B yönünde eşit kalmakta veya artarak ilerlemektedir. Burada bakın örnekler vermiş. sıfır, bir, üç gibi de yazabiliyorsunuz. bir, bir, dört eşit olacak şekilde üçünü de eşit yazabilirsiniz. Bu şekilde oluşabilecek tüm üçgen parçacıklar oyun kutusunun içine konuluyor. Bu şekilde hazırladığınız bütün üçgenleri koyacaksınız. Buna göre bu Triminos oyun kutusundan rastgele seçilen bir üçgen parçanın her üç köşesinde aynı rakamın olma olasılığı nedir? Aynı rakam olanları bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hatta şekli biraz büyütelim. Daha büyük olsun diyen arkadaşlar için. Evet, şimdi ben üç tane rakam seçiyorum. Ee, bizim kullanabileceğimiz rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beşmiş. sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. Bu rakamlarla şimdi üç tane farklı rakam seçiyorum önce. beşin üçlüsü diyelim. Diyelim ki biri, dördü ve sıfırı seçtim. Bunları artan sırada yazabiliyormuşuz. Yani sıfır, bir, dört şeklinde şöyle üçgene sıfır, bir, dört şeklinde yazabiliyormuşuz. Artan sırada, yani sıralaması tek türlü. Dolayısıyla her seçtiğim üç rakamın, bu arada altı rakam vardı değil mi? altının üçlüsü diyeceğiz. Her seçtiğim tek, e, üç rakamın tek bir sıralaması var. altının üçlüsü altı, beş, dört bölü üç, iki, bir, üç faktöriyeldi. Kombinasyon yaptık. Burada yirmi farklı durum var. yirmi tane bu şekilde kart hazırlanabilir. Şimdi üç rakam farklı olmasın. iki rakamı bunların aynı olsun. Ee, o zaman altı rakamdan iki tane seçiyorum. Yani örneğin biri ve dördü seçtim. bir ve dört ile bakın iki tane üçgen yapabiliriz. Şöyle ki bir birler aynı olabilir. bir, bir, dört artan sırada. Bir de dörtler aynı olabilir. bir, dört, dört. Yani seçtiğim her iki rakamla iki tane farklı sıralama yapabilirim. Onun için bir de iki ile çarpmam lazım. altı çarpı beş bölü iki faktöriyel çarpı iki, otuz bölü iki, on beş, bir daha iki ile çarptık. Burada otuz tane durum var. Bir de üç rakam da aynı olabilir. üç rakamın da aynı olabildiği altı tane durum var. Neden? Hepsi sıfır olabilir. Hepsi bir, hepsi iki, hepsi üç, hepsi dört, hepsi beş olabilir. altı tane durum da öyle var. Toplam durum kaç tane arkadaşlar? otuz, elli, elli altı tane durum var.
elli altı durumdan bize sadece aynı olanları seçmemizi istemiş. Aynı olma olasılığını istemiş. Aynı olanlar da altı tane. Sadeleştirirsek ne çıkar? üç bölü yirmi sekiz çıkar. Ne zor ne kolay. Tam üniversite sınavı ayarında acil yayınlarından muhteşem bir olasılık sorusu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.